Merhaba, hoş geldin. İki durak arası çay molası. Kurtarıcı sensin dedim. Ama insanların sende bıraktığı etkiyi de küçümsemeyelim. İnsanlar mucize gibi, sihir gibi etkiler yaratır birbiri üzerinde. Bazen de kara büyü yapar. Seni psikolojik olarak çukura çeker. İşte ben eskiden o insanlara çok kızardım. Derdim ki ya ne biçim konuşuyor, hiç mi empati yok ya? Düşünmeden ağız olan konuşuyor. Böyle derdim. Şimdi öyle demiyorum. Şimdi diyorum ki Güngör, sen bu kadar kolay etkilenebiliyorsan, bir insan senin üzerinde bu kadar kolay psikoloji oluşturabiliyorsa sen özgür değilsin. Onun için lütfen kendini gözlemle, farkında ol. Söylenen şeyle kendi aranda bir dur. Bir nefes al ver. Sakin ol. Bunu diyorum. Çünkü bu insanların sonu gelmez. Burada bunu stoplarsın. Devamında başka birisi çıkar karşına. Bunun sonu yok. Onun için şurada özgürleşmemiz gerekiyor. Yani tepkiselliği bırakıp biraz kontrolü ele, ele almamız gerekiyor. Yani birisi sana kötü bir şey söylediği zaman egon direksiyona geçip hemen arabayı üzerine sürmesin adamın. Bir düşün. Veya çocuk kimliğin direksiyona geçip direksiyona vurarak ağlamaya başlamasın. Onun için gözlemli bilincimizi direksiyonda tutmalıyız dediğim o. İşte bunu fark etmemiz gerekiyor. Ve insanın insan üzerindeki etkisi bazen de o kadar güzel ki mucize gibi. Şu daralan, şurada bir darlık hissedersin ya, işte onu genişletir. Çok muazzam bir etkisi vardır. Ve bu insanın kim olacağı da belli olmaz. Bazen ebeveynin olur, bazen dostun olur. Bazen bir psikolog, psikiyatr olur. Bilemezsin. Bazen bir öğretmen olur. Ama emin ol, sen yolda olduğun müddetçe bu insanlarla karşılaşacaksın. Sen hareket halinde olduğun müddetçe bu insanlarla karşılaşacaksın. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın derler ya. Kimse yoktur ki evde oturduğu yerden iyi insanlarla karşılaşsın. O iyi insanlarla bile sen mücadele ettiğin müddetçe karşılaşacaksın. Daima hatırla. Sen elinden gelenin en iyisini yaptığın zaman ayağa kalkacaksın. Oturduğun yerden değil. O konfor alanında kalmak isteyen, ya aman ya boş ver ya yeni şeylerle uğraşacaksın otur oturduğun yerde diyen o konfor alanına bağımlı zihnine uyarsan hiçbir şey elde edemezsin. Ertelemeyi çok sever o. O en kolayı sever. Çünkü en rahat olduğu, en bildiği güvenli yerdir orası. İşte oradan çıkman lazım. Rutinleri bozman lazım. O zaman bu dediğim insanlarla da karşılaşacaksın. Durakta görüşürüz. Bu dediklerimi bir düşün, olur mu? Kendine iyi bak.